Bu özelliği iki bin on dört yılında keşfettim. Ondan beri vücudumda ne varsa yapışıyor. Sadece bunlar değil. Ağacı, gümüşü, altını, camı, ne taşı, ne gelse gelsin yapışıyor. Şimdi bir sabah kahvaltı yaparken dışarı çıktım, sigara yakarken çakmak düşü yapıştı. Ondan beri keşfettim. Ondan beri bu özellik devam ediyor. Yani e, karşıma dünyada rakip istiyorum bu hususta. Sadece metal değil. Sadece me- metallan değil. Ağacı, gümüşü, camı, altını, gümüşü ne varsa getirin, vücudum çekiyor. Karasından çekici adamı diye hitap ediyorlar bana. Yani bu bir, bir tuhaf bir şey yani. Bu neyin nesidir? Bunu tıp açıklasın, ben değil. Çok şaşıran çok oluyor. Yani şaşıran hattından fazla yani. Hadi şey metal çeker de değil, ağacı, camı, taşı, vücut çeker mi? Çekiyor işte. Bir denedim doksan kaşık vücuduma tuttu yani. Azerbaycanlı altmış kaşıkla rekorlar kitabına girdi. Ben onu, onu bir geçmek için rekorlar kitabını Karasu'ya davet ediyorum. Gelsin canlı nötr çekim yapalım.